Evet bugün lezzet durağında Adana Yumurtalık'tayız. Kardeşimiz bizi buraya getirdi. Dedi ki bir değişiklik olsun dedi. Tamam mı? Yeah, she's from Finland. She's yeah, she's mixed. Yeah.
Yeah. Yeah, we are speaking in Turkish.
Yeah, Finn and Turkish. Yeah.
Dört tane mercimek çorbası.
Aynen abi. Bir ortaya cacık abi bizim. Sen diyorsun ki bu adam dansa başlamalı burada. Canı sıkılıyor. Ne tür bir dans?
Salsa bachata.
Ne diyorsun?
Pis oynarım abi.
Bu abazalıkta var ya bu kol bastı oynar orada.
Namaz kılmıyorlar, hacca gitmiyorlar.
Ayda biz yiyip geldik. Hoş bulduk nasılsın? Ben deyim çok sağ ol. Burada ne yıkıyorsun kardeşim ya? Bu arada elinize sağlık.
Burası Amerikan evi kardeşim.
Gençler bunu biliyorsunuz yumurtaya buluyorlar. Yumurtanın kendisini kalanları yiyeydik oğlum pişireydik. Hepsi bitiyor mu böyle yapınca?
Yani çok az bir şey kaldı ama.
Kaç yumurtaya yaptın?
Beş.
Bu arada Aleyna da insan kaynaklarında. O kadar değil mi? Bu mu durum yani? İnsan kaynakları neyi?
Human
Şimdi insan kaynaklarında şeyler oluyor, bölümler de oluyor tabii ki. Hani diye bir
Özellikle kız arkadaşlar çekiniyor ya buraya gelmeye, burada iş bulabilir miyiz falan pişman diye. Benim turist vizesiyle özellikle insan kaynaklarında o çocukta buraya ailesiyle geldi.
Hı hı.
Turist vizesi lan başvurdu, işe başladı. Şimdi kandırmaya çalışıyor onları. Çalışma izni falan diye. Tamam o biraz istis- istisnai durum.
Hmm. Olmaz.
Sen çalışma iznini aldıktan sonra
Aa. Ben özellikle Toyota'da çalıştığım için bizde onlar çok dikkat ediyorlar.
Türkiye'de
Hayır, şu an ben benim çalıştığım şirket Toyota ile beraber çalışıyor. Biz aynı plante çalışıyoruz. O yüzden onların kuralları
Hmm, beni, beni çekme. Yemek yiyorum. Şaka şaka.
Gördün mü? Beni çekiyor yemek yerken kendini çektirmiyor.
Yok yok şaka değil. E, Peki sen Türkiye'de çalıştın.
Aha.
Değil mi?
Hı hı.
Dişinde bir şey var. Tam orayı koyamayız.
Evet işinde bir şey, işinde bir şey var evet. Onu göster.
Dişini al şuraya al. Yok o kadar da kötü değil ya.
Onu koyma ha.
Yok yok onu ben durdurdum zaten.
Neyse. Şu an gitti mi?
Bak soru şu.
Gitti gitti.
Hı.
Senin burada bir deneyimin yok.
Evet.
Çalışma deneyimin yok.
Hı hı.
Burada bir şey okudun mu sen? İnsan kaynaklarıyla alakalı.
Evet okudum.
Ne okudun?
Şimdi ben öncelikle siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okudum Türkiye'de. Ondan sonra buraya geldim mezun olduktan sonra. Burada UCLA'de şey aldım, sertifika aldım ama o sertifikayı alabilmen için bir üniversite okumuş olman lazım. Yani bu lis- lisan üstü mü diyorlar, master değil ama bu lisan üstü bir sertifika.
Evet. Master gibi.
Extension adı veriliyor, Extension Certificate.
De UCLA bir pahalı.
Pahalı bir de evet.
Sen bir de orada Türk şeyde İstanbul kafede çalışıyordun o zaman.
Hmm, aynı zamanda çalışıyordum işte.
Hem çalışıp hem Okulunu ödedin.
Hı hı. Ama okul baş, başladı ama başladıktan sonra biz buraya geldik.
Orada çalıştığın para yetiyor muydu okula?
Ben birkaç ay çalışmadım. Hani full okula yoğunlaştım. İş bulduktan sonra okulla iş ve aynı anda tabii canım buradaydık işte San Antonio'da.
O zaman Ertekin vardı değil mi?
Böyle güzel olduğuna bakmayın. Cani. İnsan kovuyor. İnsanları ekmeğinden ediyor.
Evet, evet oraya da geleceğiz. Kendisi insan kaynaklarında çalıştığı için biz bu videoyu niye açtık? Daha demin dedi ki bugün 7 tane adam kovdum dedi. Nasıl hissettin dedim. Alıştım dedi. Ben aldığım için ben kovarım dedi. Doğru mu? İşe de o almış. Sen İngilizceyi nasıl bu kadar ilerlettin?
Gel Vallahi çok uzun bir serüven benim İngilizce. Nasıl? Önce
Çok iyi değil mi İngilizcesi?
İngilizce iyi. Vocabulary benden daha iyi.
nasıl ilerlettim?
Kova kova işte.
Öncelikle
Get the fire. Get the fuck off from here man.
Abi en kötüsü ne biliyor musun? Kapıda öğreniyorlarmış kovulduklarını. Yani kartın var, gir basıyorsun çalışmıyor.
Peki
Geçmiyorsun, geçemiyorsun kapıda.
ya niye yanlış bilgi veriyorsun?
Böyle değil mi?
da, da,
Öyle bana böyle dedin.
Hayır. Bu geçici işçiler için, direct hire'lar için ayrı bir recruiter'ımız var. O direkt onları arıyor ya da çağırıyor ofise ve bu bilgiyi veriyor onlara.
en çok kovulma nedeni ne peki?
En çok kovulma nedeni devamsızlık.
Devamsızlık mı? Kaç güne kadar devamsızlık hakkı var?
Aynen.
Ne var oğlum?
Okulda gibi hissettim kendimi.
E ben de öyle hissettim. Birbirlerine imza atıyor.
Bu kadar detay vermeyeyim. Bunları boş verin.
Şirket sırları.
Şirket sırrı mı?
Evet.
Bugün bu çiftimizin hayatını dinlediniz. Mühendis HR 27 yaşında, 26 yaşında.
Gerçeklerini.
25.
25 pardon. Siz de yapabilirsiniz diyeceğim ama hani bugün tema aslında şuydu.
Oğlum yaparlar tabii.
Yaptığın zaman da çok bir şey yok.
Aynen.
Çok önemli.
Hani dili geliştirsinler ama bu diyor ki ya Muğla'da bir, bir evin bir karabaşın olacak kapıda. Bir şöyle ineklerin olacak. Burada bir abi onun olmadı.
Gerçekten olacak amına koyayım. Gideceğim Fethiye'de olacak yemin ederim.
Değil mi? Bin arabana sonra git köy kahvene veya merkeze.
Yemin ederim. Amerika'da yaşarsın ama hayalin Fethiye'de köyde yaşamak olur.
Bir de siz oranın adamısınız ya sizin daha derindir yani.
Tabii. Oralar çok güzel ya.
Evet. Hadi çek. Vur. Vur. Türkiye'ye. Al bana fark etmez.
Aynısından mı istiyorsun?
Hı hı.
Neyse ben Ertekin'den alırım.
Oğlum şu şaka bak. Şu bir, bir buçuk dolar ya. Şu fiyatlara bak. Kola 0.69. Burası çok ucuz ama. Burası abartı ucuz. 2 dolara pizza mı olur lan?
Texas çok uygun. Texas'ta asgari gelir ama 7.50 falan saatlik öyle bir şey.
Tamam mıyız? Yeah, she's from Finland.
Turkish. No.
She's originally from Finland.
No, he's kidding. Yeah.
No, it's not kidding. What do you mean? Her mom. She's yeah, she's mixed. Yeah.
Yeah.
Finnish and Turkish.
Yeah, we are speaking in Turkish.
Yeah, Finn and Turkish. Yeah.
Okay. Well,
Tamam ben bir şu donu I, I gotta ask something.
okay.
You guys speak.
Well, because I I heard that like Turks and Kurds, there are some.
Yeah. Yes, like mix. But she's mix.
Well, I, I was curious because I'd heard that there was friction between Turks and Kurds, but I don't really understand is geographically or s- sociologically
Yeah. Hı hı.
It's Northern Europe.
north of Europe.
Yeah, like with
Is that closer to Netherlands?
Seni beğendi diye dümenden muhabbet ediyoruz işte. <laughs> Yalandan Finlandiya dedim şimdi uğraşıyor. Nerede olduğunu anlatıyor.
Fish, like uh, a lot of
Ama ne yapayım?
oh, or orada
fish.
Bak kaçma yarar.
oh sorry, your
Tamam okey okey.
But Turkish is more Mediterranean, where you have like the um Asian, uh, Eurasia.
Yeah we should go okay. Haha yeah nice to meet you. Have a good day.
Hey,
Thank you. Kim diyor onu ya?
Amerikalı.
Güzel olmak için hem ne?
Beauty is a curse and a blessing. Yani güzel yanları da var, kötü yanları da var. Mesela güzel kadınlar, bak bunlar da video çekiyor. <laughs> Tecavüze falan uğruyorlar ya hani ya da böyle güzel yanları da güzel yanları da işte yani oran olarak işe alınma oranları falan hani güzelsen, elin ayağın düzgünse daha yüksek.
Tövbe de kız. İnsanlar güzelsin diyor. E tabi tabi. Ertekin gibi böyle baksana şuna şu direksiyonu çevirişe.
Evet doğru.
Üf. Daha demin bir tane adam geldi de Aleyna'ya dümenden sorular <laughs> sordu.
Ee,
Sonra da ben geldim.
ne oluyor ya?
Biz
Altı üstü bir Costco'ya yolladık ya.
ben yoktum o ara. Sonra ben geldim adam morali bozuldu.
Bir daha bir daha Costco'ya da mı göndermeyeceğiz seni?
Yok o kadar adam tuhaftı tabii. Adam değişik bir adamdı ama ben konuştum kızdı.
Ya Türk Anıl diyor ki annesi Fi- Finlandiyalı diyor. Adam da diyor ki Finlandiya nerede?
Adam dedim belki gider makara yapınca. Yani ben şunu merak ediyorum.
Yaşlı mıydı?
Evet.
Türkiye'de mi daha çok rahatsız ediyorlar burada mı?
Türkiye'de.
Türkiye'de mi? Türkiye'deki daha çünkü sapıkça değil mi? Yani Türkiye'de korna çalma işte böyle ses.
Evet daha sapıkça yaklaşım. Buradakiler birazcık daha çünkü tutuklanır. Buradakiler birazcık daha hani parasını kullanıyorlar.
Evet tutuklanır burada.
Ya da böyle hani daha düzgün muhabbete
Evet.
Türkiye'deki Türkiye'de sadece insanlar başka bir şey düşündüğü için kızlı kadınlarla alakalı.
girmeye çalışıyorlar. Her yerde onlar aynı.
Kapıyı açıyorsun.
Survivor'a
Selamünaleyküm. Top aldık sana iki tane.
Aleykümselam abi hoş geldin. Eyvallah. Sektörüz.
Abi bu nedir ya?
Şişir şişir. Hı.
Bu nedir ya?
Kamala Harris mi kaldı oğlum ya? Ne yapıyorsun?
Oğlum adadan elendiniz adadan.
Ya abi sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine geldik bak. Nasıl bir yerde eve çıktıysan eleden daha fazla geliyor. Ne oldu oğlum burnuna?
Güzel değil mi? Açılsın diye ya.
Ha bir şey yok değil mi? Kırık mırık.
Yok bir şey yok. Daha kolay nefes aldırıyor abi.
Ne yapıyorsun hocam?
Aykut da geliyor birazdan.
Çalışmaktan yamuldu.
Sen diyorsun ki bu adam dansa başlamalı burada. Canı sıkılıyor.
Abi.
Ne tür bir dans?
Salsa bachata.
Ne diyorsun?
Yapıştır.
Pis oynarım abi.
Ben o, o, o potansiyeli gördüm.
Bu abazalıkta var ya bu kol bastı oynar orada.
O, o potansiyeli gördüm ben.
Yok buraya koymayacağım rahat her yere koymuyoruz.
Sıkıntı yok abi. Türk manitalar ekle.
Şimdi
<laughs> Green Card yoksa hiç ekleme birader. Abi senin abi her videondan sonra bir sürü bak geliyor aslında.
Oğlum bak.
Amerika'nın sağından solundan.
Kardeşim.
Bana da takip isteği geliyorlar.
ne?
İsmi buluyor bir şekilde buluyor.
Bana da bana da yazıyorlar.
Ama işte green card'ı var mı? Amerikan vatandaşı mı? Uğraşı uğraşmayacaksın yani.
Sen şu an eli yüzü düzgün.
Direkt pasaportun fotoğrafını at kabul edeyim.
Sen eli yüzü...
Diyor bana.
Aynen pasaportun fotoğrafını at abi takip isteğini kabul edeyim. Yoksa beni uğraştırma. Vaktim yok abi benim.
Sen şu an eli yüzü düzgün, pasaportu olan bir Türk mü arıyorsun?
Evet. Yok abi.
Amerikan Amerikan.
Türk Türk aramıyorum abi.
Sen Amerikalıyla mutlu olup evlenip böyle hayat kuracaksın, yaşayacaksın.
Amerikalıyla da evlenip mutlu olup hayat kurabileceğine emin değil, değilim yani. Ama sonuçta Amerika'ya kadar geldikten sonra bir de
Sen cid...
O, kardeşim senin offer'ın ne?
Amerika'da bir Türk bulma gibi bir derdim yok.
Ben onu anlamadım şimdi.
Ben de anlamadım.
Sen sen şimdi ne offer sağlıyorsun bana?
Abi ben seninle de evlenirim şu anda sıkıntı yok. Pasaportum varsa çözeriz yani. Ben o kıvamdayım anladın mı?
Peki şunu soracağım sana.
Evet.
Sen ciddi bir ilişki istiyor musun, istemiyor musun?
Fark etmez abi denk gelirse.
Fark etmez mi?
Aynen.
Fark etmezci misin oğlum?
İstiyor musun oğlum?
Bir
Abi olur ama adamına göre.
Şu adamın yaşadığı hayatı yaşamak istiyor musun? Şu adamın. Şuna bak. Bak.
Abi hayatındaki insana bağlı anladın mı? Tamamen tamamen
Hayır bu hayır dedi abi. Bu direkt
Oğlum.
tamamen hayatını alacağın insana bağlı.
hayır dedi.
Hani ne olacağını bilemiyorsun, ne yaşayacağını bilemiyorsun yaşamadan önce. Abi işte ben bir senedir manita var kafayı yedin yani anladın mı?
Tamam bu adam. Tabii doğru.
Düzgün
Hani
İyi, iyi çıkması
seçeceğim.
işte ondan dolayı yani
zor.
Düzgün seçeceğim.
bakacağım önce takılacaksın, göreceksin baktın ha kafa güzel gidiyor. Ondan sonra abi
Takılacaksın edeceksin sonra diyor. Oğlum sen Türk Türkçe böyle konuşma, İngilizce böyle konuşursan okey. Ama Türkçe konuşursan böyle biraz sıkıntı.
zaman geçir, güzel zaman geçireceksin anladın mı?
Cid Sevişmeyi unutacaksın ciddi bir şey varsa.
Yok abi.
Ama bu adam şimdi seni dansa yönlendirmeye çalışıyor. Sen dans hocasısın değil mi?
Evet.
Ne dansları var?
Salsa bachata bak salsa bachata kizomba.
Tango yok mu?
Tango tango hiç girme. Tango çok şey böyle abuk subuk hareketler falan yapıyorlar böyle. Çok kasıntılı bir dans. Sen e, de, Tamam sen bak sen de sende o potansiyel var.
Şöyle çok fazla sallıyorlar galiba.
Ben seni gördüm. Sen
Yapılır diyorsun.
Salsa mı bachata mı?
ikisini birlikte yapacaksın.
Barda falan club'da oynayabilir mi yarın bir gün Güney Amerika'ya gitse, Meksika'ya gitse?
Anasını bile anasını bile şey yapar.
Yakında abi onu da çözeceğiz. Ya abi ben şu kartı bir alayım gözünü seveyim ondan sonra.
Kardeşim bak şimdi. Sen bak Meksika bak Meksika zaten şuradan 5 metre.
Meksika şey hiç fark etmez ya. Evet.
Tamam mı?
San Diego'da sen yürüyerek gidiyorsun şaka değil.
Evet bak kardeşim adamların kültürü bunlar.
Park yerine Rosa park ediyorsun araba. Vallahi.
Kültüre yaklaş. Burada komünite güzel.
Ya abi aslında ben Latina club'ları da seviyorum da.
Gözlük mözlük. Kameralı gözlüğüm bile var. Oğlum kullan şunu. Bütün gün evdesin değil mi?
Abi vlog çekmem lazım aslında bununla ya doğru diyorsun.
Şurada paket sarıyor.
Ya da abi şey account'u açabilirim. Gidiyorlar yani Amerikalı sokaktaki rastgele merhaba diyor giriyor muhabbete. Bir dakikalık etkileşim.
Ha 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 ha. Evet.
Bok bile olsa abi insanlar izleyip yorum yapıyor yani.
Tabii tabii tabii.
Etkileşim geliyor.
Sen yapabilirsin bir Türk olarak.
Bilmiyorum. Yani tepkiler...
Ya boş yapma amına koyayım git şu dansa başla.
Ya abi bana,
Nelerle uğraşıyorsun ha?
Ya.
ya bana makara muhabbet anladın mı? Aşağıda millet gelecek laf edecek.
Kardeşim bak. Bak ben sana kanka milyon tane deli insan var şu Amerika'da bak.
Yüzünü göstermek için zaten kamerada kendini göstermiyor.
Milyon sokakta geçtiğin herhangi birine laf atsan milyon tane deli insan var. Çekip bıçağı sokacak götüne.
Ne alakası var
Yok kanka gidip de
Hayır tamam.
oğlum?
çekip...
Kanka bak dans komünitesine giriyorsun.
Ha.
Zaten senin böyle bir dil var ki sende sen bağlarsın
Yo ben
Aynen.
insanları.
dansı da çeker atarım.
Anladın mı?
Sıkıntı yok abi aslında doğru yani.
Bu ama kız görünce bunun dili açılıyor. Yani Türk bizde de iyi tabii de kız görünce efsane konuşuyor bu.
Yo abi efsane konu. Ben direkt düz muhabbete yani.
O sen işin gereği, şurada satışın gereği.
He.
Bak işte Yavuz'un yaptığı iş bu. Böyle yaşlı Amerikan kadınları, teyzeleri topluyor böyle bir araya getiriyor. Orada bir şeyler satıyor bak bunu satıyor. Ne kadara satıyor? Çek yap swipe bir tane alalım hadi. <laughs> Sevinsin.
Aman diyeyim. 500'e gider o Chanel.
Çok pahalı mı? 500'e gider.
Gider o necklace 500. Normal çantasından merhaba deyince kız zaten açılıyor.
Ne kadar kazanıyorsun? Onu da söylememiz lazım biliyorsun.
Abi Allah ne verdiyse. <laughs> Kendimi geçindirecek kadar diyeyim abi.
Lan oğlum bir şey...
Siktir git.
Sen en az bir 8 kazanıyor musun?
Ben şimdi halk olarak konuşuyorum.
6.
Abi o benim maliyetim aylık ki geçineyim yani. Benim onu yap...
Oğlum ne kadar kazanıyorsun? Cebine kalan ya.
Tamam işte 8'in üstünde ne kazanırsan bana kalır. Değişiyor abi.
Ne kadar satıyorsun? Mesela son ay ne kadar satış yaptın?
Altı basamak üzeri aylık satışım var diyeyim. Bu benim satışım.
Ben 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 işi
Barban senin cebine ne kalıyor?
Abi aylık 100 bin cebime kalmıyor herhalde yani.
bırak ben işi bırakıyorum.
On,
Kanka
Tamam canım.
yüz, aydan aya değişiyor.
şöyle yapalım mı?
Kim ay %15'tir karın, kim ay %20'dir anladın mı? Ayın durumuna göre değişiyor. Her ay aynı değil.
Şöyle yapalım mı? Sen 6'yı bana ver ben işi bırakıp geleyim.
Hmm. Geliyor. Kim geliyor? Kökçüoğlu, Kökçüoğlu. Ne yapıyorsun lan Amerikan pasaportu?
Abi ay...
Ne yapıyorsun?
Abi ben sana söyleyeyim Aykut'un amcası seni bulduğu yerde öpecek abi.
Niye lan?
Aykut sen amcana, amcana bir selam söyle Aykut.
Bizimkiler videoları görmüş sıkıntı.
Ne diyorsun ya?
Sıkıntı.
Aykut.
Evet.
Bu araba senin mi?
Yok abi.
Kimin?
Mal Allah'ın biz.
<laughs> Senin arkadaşın Ferrari mi aldı?
Benim arkadaşım değil abi.
Tanıdık, tanımadık.
Tanımadık.
Kaça aldı dedin?
180 aldı 458. Turo'da 4 yıl kiraladı.
Bir
Oradan da bir bayağı para yaptı.
sonra araba kaza yaptı.
Total loss 240 bin dolar.
Pert oldu 240 bin dolar.
Aynı gün cash.
Insurance şirketi de başarılı bir şirketmiş.
Progresif.
Vay kardeşim benim.
Video açık diye sarıda durdu.
Baksana gelişe ya. Hiç galerici gibi değil ya. Buran neyi meşhur?
Abi et döneri. Ee, İskender'i çok önemlidir yani.
İskender'i meşhur. Tantuni yapıyorlar. Arık sabah ablalar gözleme açar. Buraya oturuyor.
Sabah et lokantası zaten burası da Amerika versiyonu.
Tamam risotto mu alıyorsun?
Hayır risotto ünlü ama ben risotto sevmiyorum.
Tamam hem suyundan bal olsun. Senin?
Ben bir ortaya bir çorba ile başlayayım abi.
Sen aynen.
Ezogelinle başlayayım.
Ezogelin.
Abi ben kelle paça.
Sana kelle paça.
Kelle paça abi başka.
Sana bir kalın sana bir ince doğrama. Sen kalın kalın alalım sana.
Aynen.
Abi sen dediğini yap. Tavuklu şeyli ne diyorsan hangisi dedin?
Bir dakika. Nasıl ya?
Alfredo, Alfredo yapıyor galiba.
Alfredo değil oğlum ya. Ne alakası var ya? Bir onu biliyor ya.
O zaman size dört tane mercimek çorbası, iki tane kelle paça,
Aynen abi. Bir ortaya cacık abi bizim.
bir tane yeşillik olsun mu?
Olsun.
Çoban salatayı da aldık mı tamam abi.
Biz mesela bir pizza alacağız. Hani ikisinin de tadına bakalım diye. Ben ortaya pasta alacağım.
Tamam. Pizza, Burak da pizza vereyim isterseniz. Burak da süper.
Olur abi sen ne diyorsan.
Tamam. California değil yani. Bunlar
Ha.
California diye düşünmüştüm de.
California boy çünkü.
Tamam bir tane de California yapalım.
Yok yok bana çok gelir. Senin isim neydi abi?
İsim Selim.
Selim.
Eyvallah. House, House, Taverna.
Austin'dayız. Mekan neresi? Taverna.
Downtown Taverna'dayız.
Gelenler benden gelenler sana selam söyleyebilir.
Ayıp.
Ben yeni başladım.
Gelsin kardeşim başımızın üstünde yeri var. Restoran müdürüyüm.
Eyvallah.
Her türlü yardımcı olurum yani. Ayıp ediyorum.
Tamam gelenler Aykut'tan geldik desin.
Çok gelmesin yani.
Güzelmiş. Otel mi burası?
Aynen.
O bizi nereye götürüyor lan? Otele niye geldik oğlum? Vegas mı burası? Sen Vegas'a gittin mi? He iyi bari. Ne kadar cool, ne kadar elit bir yer. Sen yani diyorsun ki ben evleneyim böyle geleyim eşimle.
Tabii abi ya. Şu Dean's'de bir steak yiyelim. Yukarıya 5. kata rooftop'a çıkalım. Virgin Pina Colada içip
Oğlum sen konuşmuyor ki beni görünce konuşuyorsun sadece. Kadın sıkılır mı oğlum?
o anlatacak. Ben dinleyeceğim.
Susmaz diyorsun sen ona göre seçeriz diyorsun.
Tabii.
İşte Aykut'un hayalini kurduğu evlilik bu. Aykut böyle bir hayat istiyor. Karısını alacak burada. Oğlum havuza giriyorlar lan.
Evet.
Hava soğuk. Biz de girebiliyor muyuz?
Hav havuz sıcak.
Sadece otel müşterileri mi giriyor?
Buraya geldikten sonra kim anlayacak ki girsem?
Yani ş- şort var benim altımda. Her zaman şortla geçerim.
Boxer'la da dalırım.
Boxer'la. Havlu da veriyorlar. Gayet güzel abi. Koltuk güzelmiş yalnız. Koltuktan anlarım bak. Koltuktan iyi anlarım. Auction'dan çıkma. <laughs> Evet. Şu şöyle. Ayda buna bastı mı rengini değil.
Hayır abi orası değil bak burası.
He. Ama ben de şeyim yani. Azıcık yakaladım. Neredeyiz? Evet bugün lezzet durağında Adana Yumurtalık'tayız. Kardeşimiz bizi buraya getirdi. Dedi ki bir değişiklik olsun dedi. İnsanlarımız dedi marjinal oldukça.
Bu benim karım. Onunla bir mazimiz var. Birkaç sohbet geçti tanımıyordur bile. Birkaç ay oldu.
Ben sütümü bitirdim gençler.
Afiyet.
Yatıyoruz mu?
Hayırlısı.
Yatmaya gidiyoruz değil mi?
Uyku vakti abi artık.
Hadi odalara. Hadi çocuklar odalara.
Karış karış Anadolu'da bugün Adana Yumurtalık'taydık. Yarın nereye gidelim yarın? Adana'nın komşusu nerede var? Mersin'den başka öbürü.
Antalya, Muğla.
Adana'nın komşusunu bilmiyorsun oğlum ya.
Ben Adana'dan çıkmadım ki Adana Mersin.
<laughs> Bana Adana'nın bütün komşularını say. Üst, alt, sağ, sol.
Adana
Doğma büyüme sıçma Adanalı kendisi bu arada.
Adana sadece Adana'da var. Ablam geç. Teyze. Trip atma. Adana'nın yanında ne vardır? Mersin var, Karataş var, Yumurtalık var.
Oğlum Adana'dan çık.
Bunlar Çıkamıyorum abi çıkmadım.
Konya.
Allah Allah. Mersin var ya. Öbür tarafında nere var Adana'nın?
Yok bende yok.
Hiç mi arabayla gitmedin oğlum?
Aa. Ha Kahramanmaraş.
Aşağı.
Yok.
Ya oğlum yürü ya.
Abi buraları editle şey yapsan.
Oğlum adam bir de diyor ki abi biz bir beraber Adana'ya gidelim sen
Hatay, Mersin, Adana.
Bak Adana'nın içinde dışında bil bu.
diyor gör. Ben seni yaşatacağım. Bu da doğma büyüme her yere İzmirli.
Manisa.
Tamam köprü yapıldı.
Manisa Aydın. Aşağısı Aydın, yukarısı Manisa.
Başka?
Başka sınırında hangisi var? Sağa doğru gittikçe Denizli'ye gidiyorsun o taraflara. Çok ayrıntısını bilmiyorum abi. En son 6 sene oldu Türkiye'ye gideli abi ya.
Adana'nın yanında şehir yok.
Adana'nın yanında.
Bana Amerika'yı soracaksın abi.
Abi bak Adana ve Mersin sadece gördün mü? Ben doğru biliyormuşum.
Oğlum, oğlum deli misin sen?
Aha Antep işte.
Lan Osmaniye var.
Osmaniye sayılmaz o eskiden Adana'ydı.
Tamam Osmaniye sayılmazsa Kahramanmaraş, Antep.
Antep. Aha Kahramanmaraş Antep dedim.
Tamam üstünde ne var?
Niğde o da sayılmaz o da Adana.
Niğde nasıl Adana oğlum?
Biz yaylaya Niğde'ye çıkıyoruz mesela.
Yaylayan iyi dedi.
Siz eşek misiniz? <laughs> Sakarya'da ne var?
Sakarya'da Bolu var sağ tarafında. Sol tarafında İstanbul var. Ay sol İstanbul var tabii Sakarya.
Ne İstanbul oğlum? Sakarya'nın.
Evet.
Oğlum siz ölmüşsünüz. İzmit nerede?
Ne?
Kocaeli
İzmit
Oo.
nerede?
Sakarya aynı şey.
Lan ne alakası var?
Sakarya'nın içinde İzmit ya. İzmit Sakarya'nın içinde.
Tam altında nere var Sakarya'nın?
Ee, sol altında Bursa var. İznik falan.
Ne?
Evet Bursa var sol altında.
Sizden olmaz moruk.
Gel Los Angeles'a sor. Sana Santa
Kesinlikle.
Bak Austin'i sor.
Monica'yı sor. Bak sağ sor sor.
Dallas, Houston, Sa- San Antonio.
Santa Monica'yı sor.
Oğlum, Az bir e- e, açsana app'i.
Santa Monica'yı sor söyleyeyim. Bak.
Az bir app'i açsana. Az bir Bursa'yı bir göstersene. Bursa nerede? Bursa bu. Bak yaklaş.
İzmit nerede?
Bak dur dur.
Sakarya işte oğlum.
Sakarya burada değil mi? Bak şimdi Bursa nerede bak. Sapanca diyor değil mi? Bak Bursa'yı bir göster. Sadece Bursa'yı göstersin.
Sapanca abi yani Sakarya'nın ilçesi.
İnegöl Bursa burada moruk kaç tane? Bak Allah'ını seviyor olmaz.
Kaç tane var?
Oğlum Bilecik Milecik anasının gözü.
Gözükmüyor işte ya.
Lan olur mu ya?
Tamam gel Santa Monica'yı sor.
<laughs> Lan geç oraları ya.
gel, gel sor.
Hadi gidelim hadi.
Gel sor.
Sıçtınız sıvadınız. Bana Samsun'u sor. Küt küt söylerim valla.
Telefonu masaya fırlattım koştum.
İmamımız, imamımız.
Şunu paylaş abi.
Bir hutbe ver de bir.
Oğlum. Ya şunu bir gören olsa var ya yemin ederim ne rooftop'a ne Amerika'dan geri yollarlar ya.
Gerçek. Şey, seni alan bizi memuru.
Abi bunu bunu yapan der buraya neler yapmaz.
Koy abi YouTube'a koy.
Buraya neler yapmaz der ya.
Özürlü kızlar eklesin.
Vay şu şu şey çok iyi ama. Şurada e, orkestra. O canlı müzik süper yapıyor. Bak. Dur oğlum bir çık. Yavuz nerede ha? Avcı ya.
Namaz kılmıyorlar, hacca gitmiyorlar.